Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. İlk Dota iki video bilgilendirme videomla karşınızdayım. Ee, oyun içindeki nickim Out of Time. Ee, şimdi bu videoları çekmemdeki amaç Dota ikiyi hiç bilmeyen bir arkadaşın benim videolarımı takip ederek e, ileriki seviyelere kendini taşıması, ileriki seviyelerdeki oyuncuların da tabii daha sonraki videolarda e, trickleri öğrenmesi, e, bilinmeyen şeyleri öğrenmesi, bug'ları takip etmesi gibi şeyleri sizinle e, paylaşmaya çalışacağım videolarımda. Şimdi öncelikle bir Dota'yı tanıyalım. Dota, Dota ikiden önce e, Dota bir vardı tabi. Dota bir e, Blizzard'ın yayınladığı işte Warcraft üçün bir haritasıydı. Defense of the Ancients diye açılıyor Dota. E, şimdi Dota birdeki mantıkla Dota ikideki mantık aynı tamamıyla. Ee, Dota biri e, IceFrog şey yapıyordu, yayınlıyordu. İşte en son tabii ben bıraktığımda en son altı yetmiş üç falan filan vardı versiyon, yani altıncı serinin yetmiş altı, yetmiş üçüncü yetmiş altıncı e, çıkan şeyi. Bunu tabii her seferinde güncellemeniz falan filan gerekiyordu. İşte öyle gereksizlikleri vardı falan filan. Tabii grafikleri de çok daha kötüydü. Neyse işte IceFrog iki bin beş yılında bu Dota e, haritasını yayınlamaya başlamıştı. Daha sonra bugünlere geldik. Hala yayınlıyor büyük ihtimalle. Çünkü burada olmayan hero'lar orada var ve orada yeni hero'lar çıkmaya devam ediyor. Burada olmayan hero'lar. Ee, kaç tane hero vardı tam bilmiyorum ama işte bir yüz civarı falan herhalde. Burada da kaç var onu da bilmiyorum. Bakarız birazdan. Şimdi Dota'nın amacı, bir tane hero'muz var, karakterimiz var. Alıyoruz. yirmi beş level'a kadar bu arttırılıyor karakter. Ee, yirmi beş level'a çıkana kadar item item falan filan kasıyoruz, eşyalar kasıyoruz. Neyse ben şimdi burada göstereyim. Dota bir çok daha ayrıydı da çok daha kötüydü. Dota iki sadece bir oyun yaptılar ve yayıncısı Valve. Ee, göstereyim şöyle bir şimdi hero'larımız var. Şöyle. İşte burada hero'larımız var, böyle görebilirsiniz. Bayağı var göründüğü gibi. Bunlar şimdi üçe ayrılıyor hero'lar. Support, e, destek hero'su, işte carry, oyun taşıyan, bir de strength, tank hero'muz. Ee, bunlar görevlerine göre üçe ayrılıyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela Dota birde itemini mitemini falan filan kendin şey yapıyordun. Burada bilgilendirmeler falan var. Tabi işte ben burada size o bilgilendirmelerin Türkçesini bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle amacım bu. Şimdi hmm, Ne yapalım, ne gösterelim size. Şimdi şöyle bir ilk önce paneli anlatayım. Burada şu anda Dota'da olan arkadaşlarımız var. İşte Zarakan diye bir arkadaş. Buradan Dota profilini görebiliyoruz. Steam profilini, mesaj atabiliyoruz. Partiye davet edebiliyoruz. Parti sistemi var, giriyorsunuz. İşte birlikte oyun atıyorsunuz. Oyun izlediği, oynadığı oyunu izleyebiliyoruz, silebiliyoruz. Burada Steam'de online olan arkadaşlar var. üç kişi online'mış bende. Offline'da işte Steam üzerinden ekli olan adamlar. Ee, burada chat, işte lobby falan filan var. İstediğiniz lobiye girebiliyorsunuz. Ayrıca işte live games'ten turnuvaları veya işte çok proların oynadığı oyunları falan izleyebiliyorsunuz. Böyle özellikleri var. Dota birde oynamış olanlar Dota ikinin farkını şimdi anlattıklarından anlamışlardır. Neyse, şimdi ayrı bir farkı, hero'larımızı giydirebiliyoruz burada. Hero'ları giydirmek işte bu LoL'de skin olunuyor ya, işte onun bir değişim, değişik hali. Mesela bu benim Axe diye bir hero. Ee, bu eşyaların bir ayrı bir özelliği yok tabi ama sadece görüntü olarak işte alıyorsunuz, giyiyorsunuz. İşte bu eşyaların türleri var. İşte Mystic, ondan sonra Rare, ondan sonra ne var? Uncommon, Common falan filan diye türleri var bu eşyaların. Evet, başka bu store'dan istediğimiz bu eşyaların zor bulunanlarını, mystical'ları falan filan alabiliyoruz Steam üzerinden. Set, ayrıyetten seti falan filan alabiliyoruz. Loadout'tan bakıyoruz böyle. Workshop arkadaşlar bazıları yapıyorlar. İşte onlar e, yaptıkları şeyleri paylaşabilsin diye. Şimdi e, burada güncel haberler. Burası store dediğim gibi, anlattığım gibi. Burası oyna bölümü, bu watch, bu library, kütüphane, bu community. İşte e, gereksiz şeyler, my team, işte pro team list falan filan yani. İleriki aşamalar için bir şeyler. Burada şimdi find co find match match dediği maç bul. İşte gerçek adamlara karşı maç buluyorsunuz. Find co-op bot match, e, kendi takımın gerçek insanlar, karşı takım full bot. Find a team match, işte takımın varsa şey yapıyorsun. Lobby dediği arkadaşların falan filan turnuvalar için katılabileceğin yer. Create lobby kuruyorsun. Practice with bots, botlarla takılma. Training, bu oynamayı bilmeyenler için sanırım artık zorunlu tutuyorlar. Ben yüzde on altısını tamamlamışım çünkü pek ilgilenmediğim bir bölüm training. Burada yani şey yapmıyor, Dota'yı anlatmıyor. Nasıl saldırılır, nasıl atak yapılır onları gösteriyor. Yani onları da ileriki videolarda eğer istek gelirse gösterebilirim tabi. Bu player activity dediği işte nerelerden neler oynuyor. Burada söyleyeyim, şöyle bir şey var. Dota birde oynayanlar bilir. Hani çoluk çocuk ergenler falan filan çok tehlikelilerdi. Maphack kullanıyorlardı falan. Tabi burada maphack yok ama şöyle bir problem var. Ruslar e, bu ergenlerden çok daha tehlikeli, oyunu çok fena trollüyorlar. Dikkat etmenizi öneririm. Her ne kadar server'ı seçebiliyor olsak da mesela şuradan Server'ı seçiyoruz mesela, işte Europe East, Europe West bende seçili olanlar. İşte Rusya tabii ki de seçili değil ama Ruslar gelip Rus server'ını seçmeyip de Europe East, Europe West server'ını seçince geliyorlar. Şimdi ee, birkaç tane oyun modumuz var. Onları göstereceğim ben size. Şimdilik bir şey yapalım. Ee, ne yapalım? Practice with bots yapalım. Difficulty pasif olsun, ezik göstereceğimiz için. Radiant ve Dire. Ee, bunlar işte şeyler, neyler, ee, şeyler, takımlar diyeyim. Başlayalım oyuna, ben orada göstereceğim size zaten nasıl bir şey olduğunu. Hayırlısıyla.
All pick.
Şimdi All Pick modunu seçtik. All Pick modunda bütün hero'lar açık, istediğimizi seçebiliyoruz. Burada yukarıda sağ üstte işte rolüne göre seçim yapabiliyoruz. Benim dediğim ana roller işte carry, support ve e, nerede tankımız? Tank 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 tank. Tank dememişler de ne demişler o zaman bu adamlar? Jungler, support, durable demişler. Da, yani işte e, daha fazla dayanabilen manasında demişler. Bot arkadaşlarımız pick yapmaya başladılar. Bunlar da bizim arkadaşlar. İşte bunlar da karşı taraf. Bu attack type dediği e, melee ve range olarak e, iki tane tür var. Biri yakıncı, biri uzakçı diye şey yapalım. Burada şey yapabiliyoruz. Benim en iyi oynadıklarım olarak gözüküyor bunlar. İşte sizin önceki oyunlarınıza göre şeyler.
Ten seconds remaining.
Benim favorilerim. Şu yıldızı işaretlediğimizde şuradakini e, yıldızı işaretlediğimizde orası şey oluyor.
Five seconds remaining.
E, ne var? Itemim olduğu hero'lar. Birçok hero'da zaten itemim var, o yüzden. Yani item pek bir faydası yok. Şimdi ee, size en kolay olarak gösterebileceğim hani noob'ların oynadığı hero'lar Traxex.
Prepare for battle.
Ee, ne? Drow Ranger. Trax şimdi şöyle bir şey yapmışlar. Dota birdeki adı Traxes'ti. Burada Drow Ranger yapmışlar. Yani iki adı vardı. Bir adlarını kaldırmışlar. Böyle basıyoruz, burası çıkıyor. İşte bu itemler mesela benim ne var? İki tane item var. Rare Bow almışım. Burada da itemim var. Bu Repic vazgeçebiliyorsun. Başka hero alabiliyorsun. Play'e basıyoruz.
I quiver with anticipation.
Çıkıyor. <coughs> Şimdi oyunun mantığı şöyle. Anlatayım ben. Ee, şu oyunun biraz bir sesini kısayım.
Very well.
Kendi sesimi duyamıyorum. Konuşamıyorum. Game volume. Müzik volume. Tamam. Şimdi şöyle ee, dört
Silence.
Thirty seconds to battle.
tane skill'imiz var. Artı bir de ability power'ımız var. Ability power değil de ne? Primary attribute demişler.
My bow's drawn.
Yok. Ne bu?
Yani işte ekstra stat diyelim. Neyse şimdi e, olayın, oyunun esas amacı şu üç tane gördüğünüz gibi e, şeyler var, yollar var diyelim.
Battle. My sentiments as well.
Bu yollardan işte bu adamların böyle karşı tarafına e, kırmızıları yok ederek gitmek. Amaç işte şu ana binayı yok etmek.
I'm notched, I'm taut, I'm ready to fly.
Bizim mekanda da var bundan bu. Şimdi ileriki aşamaları e, anlatacağım.
I go in silence.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Dota birde bu yoktu. Dota ikide bu var. Buraya basıyoruz kitaba. Buradan basıyoruz. Burada insanların yaptığı, proların yaptığı itemler çıkıyor. Şey itemler diyorum, build'ler çıkıyor. Buradan seçiyoruz en çok rating alanı veya işte ne oynayacaksanız. Burada mesela bazı hero'lar support olabilir. Bazıları aynı anda hem support hem carry olabilir veya işte takımınızın eksiğine göre seçiyorsunuz. Ben burada Frost Arrow Draw diye işte yavaşlatan draw muhabbetinde bir şey seçtim.
Yes.
E, level aldıkça skill point geliyor. Sağ klikle itemleri alıyoruz. Alıyoruz. Ondan sonra şurada gold'umuz var.
I'm not.
Şu shop shop. Ee, şimdi onları anlatacağım yoldayken çok geç geç şey yapmayalım, geri kalmayalım. Bu bizim shop'ımıza girdiğimiz yer. Bir de buradan girebiliyoruz. Şöyle bir şey var. Şimdi uzaktan item alırsak base'e düşüyor itemlerimiz.
So be it.
Ee, yani ben buradan aldım, base'e düşer. Bir de kurye olayı var. İşte kurye e, bu buradaki itemi alıyor, getiriyor. Bir de bunu uçurabiliyoruz iki yüz yirmi gold daha vererek. Uçtuğu zaman işte daha hızlı getirebiliyor falan filan. Şimdi her e, otuz saniyede bir şu krep sürüleri geliyor.
Forward.
Beşer tane işte dörder tane neyse mekanik de geliyor.
Way ahead.
İşte bir her beş dakikada bir mekanik geliyor. Böyle bir taş atan bir şey. Neyse şimdi bu bu şeylere son vuruş yaparak e, para kazanabiliyoruz.
That was my thought.
Bekliyoruz böyle, bekliyoruz, bekliyoruz.
There is way.
Tabii noobken bunu beklemiyorlar pek arkadaşlar.
Feel the frost.
Genelde direkt vuruyorlar. Neyse şimdi e, bunları topluyoruz. Şurada yazan Creep Last Hit Deny, Kill Death Assist. E, ondan sonra şu paramız.
Agreed.
Başka ne var? Ee,
Onward.
burada bir tane gizli shop var. Aynı shop karşıda da var. Buradan işte bazı itemleri alabiliyoruz. Bütün base'teki itemlerin hepsi yok.
My sentiments as well.
Ayrıyetten şimdi ee, başka ne anlatayım size yararlı olabilecek.
Silent as mist.
Bu krepleri kesiyoruz. Olay son saniyede kreplere vurup parasını almak. Son saniyede vurmazsak kreplerin parasını alamıyoruz.
Right, frost.
Öyle bir ufak bir problem var. Şimdi bu ikisi hero. Bunlar hero'lar. İşte bunların da itemleri var gördüğünüz gibi karşı tarafta oynuyorlar.
Very well.
Genelde şöyle iki yukarıda, bir ortada, iki aşağıda olur. Ortadaki hero e, böyle ne bileyim hızlı kasarsa çok işe yarayacak bir hero olur.
Agreed.
Hızlı kasar çünkü e, ne kadar şeyse
I go In silence.
Tek başına. Şimdi biz burada her öldürdüğümüzde gördüğünüz gibi experience geliyor şeyden. Her creep'ten öldürdüğümüzde her kill'den de gelir. İşte experience geliyor. Biz iki kişiyiz.
Good enough.
Experience ikiye bölünüyor. Ee, ortada tek başına kastığı için arkadaş tek başına alıyor geliyor.
My bow is drawn.
Şimdi ee, bizim bu botlar tabi biraz pasif olduğu için Denyo gibi böyle sağa sola abuk subuk hareketler yapıyorlar.
Battle.
Onlara aldırış etmeyin siz.
They're so slow.
Böyle vurduğunuzda işte son vuruş yaptığınızda artı otuz sekiz falan filan diyorsa son vuruş sizde kalmıştır.
Onward.
Oradan anlarsınız son vuruşu kalıp, son vuruşun kalıp kalmadığını. Şimdi skill'leri göstereyim. Şöyle bak, mesela benim birinci skill'im yavaşlatır. Böyle ya, buzlu ok atıyor hero'ya.
Yes.
Ondan sonra işte he, şöyle bir şey var bakın. Her altı level'da e, ulti diye bir tane şey geliyor.
Into the fray.
altıncı level'da ve işte on ikide bir de on sekizde. Kaçta?
Way ahead of you.
altı, on iki, on sekizde gelmiyor.
Mm.
on altıda geliyor galiba. Kaçtı? altı, on iki. Neyse işte.
I shall meet my enemy.
Pardon, kaç? Neyse, kafam karıştı şimdi. Ee, altıncı level'da ilk geliyor. İşte.
Forward.
Ee, şöyle bu en güçlü skill'imiz oluyor. En güçlü skill'i işte
It's my fault.
ee, kullandığınızda şeye çok daha iyi diğer skill'lerine göre. Şimdi bizim bu üstteki canımız, alttaki ee, manamız.
So be it.
Skill bastıkça mana gidiyor. Şurada yazar mana cost'u.
Way ahead of you.
Ondan sonra bu damage'imiz, bu hızımız, bu armor'umuz, bu işte strength'imiz, bu agility'miz, bu intelligence'ımız.
Good enough.
Ee, bu şey ma e, yeşil noktalar. Natural creep. Ee, yine bunlar işte creeplere benzer şeyler, her e, kaç bir dakikada bir çıkıyor bunlar.
My bow is drawn.
Ee, bunları niye koymuşlar?
I go in silence.
İşte bazı türler var. Ormancı, jungler diye geçiyor. Ormancı deyince çok hoş olmuyor tabi. Türkçe'ye çevirince. Bir saniye bir su içeyim. Şimdi bu ormancı türü işte giriyor burada.
Yes.
Altta burada iki tane arkadaşı oluyor. Burada bir kişi oluyor. İşte bunu yalnız bırakıyorlar.
My sentiments as well.
Buraya daha hızlı şey olsun diye. Gank diye bir kavram var. Mesela buradayım ben şimdi. Gidiyorum. Ee, şu aşağısının iki kişi olduğunu düşünün. Buraya geliyorum işte.
Silence.
Ee, burada bunların biraz ilerlemesini bekliyorum. İlerliyorlar. Ben arkalarından çıkıyorum. üçe iki onları almış oluyoruz.
Forward.
Şimdi mesela ben bunları kesmiyorum. Şimdi şöyle bir şey var bir de. Ee, mesela şu şurayı görüyorsunuz.
So be it.
Bir de şurası var. Şurası. Bu e, şeylerde nehirin başlarında her iki dakikada bir rune diye bir şey çıkıyor.
To battle.
İşte rune double damage, invisibility, illusion, e, illüzyon.
Very well.
Ondan sonra e, Re-, re-, regeneration, işte can doldurumu, double damage, ondan sonra invisibility, haste var, hızlı koşmayı sağlıyor.
That was my thought.
Illusion çıktı, ben de alıyorum. Her iki dakikada bir çıkıyor bunlar.
Agreed. Illusion.
İşte Illusion, bunu yollayabiliyorsun.
Onward.
Illusion hiçbir şey olmuyor yani saldığında. Şimdi şöyle bir şey daha var.
That was my thought.
Bunlar secret shop dediğimiz yer, gizli shop işte. Ee, bunu gitmen lazım veya kurye yollayacaksın işte, uzaktan hiçbir şekilde alamıyorsun.
Forward.
Alıyorsun buradan işte gerekli olan itemi. Ondan sonra e, bütün itemler yok tabi burada yine. Burada da ayrı şeyler var buradaki gibi ama buradakilerin hepsi base'te var. Yani bazı secret shop itemleri de var orada.
Silent.
Orayı bir gözden geçirmeniz gerekir. Ee, işte adım adım ortadan ilerledikçe şu tower'ları
My sentiments as well.
yıktıkça yaklaşıyorsunuz. Şimdi şöyle Fortification diye bir şey var. Bu üç, kaç saniye? Hmm, bilmiyorum kaç saniye. dört saniye mi ne?
My bow is drawn.
İşte e, tower'ın tower'ına beş bin kaç? beş bin armor mu?
I go in silence.
bin armor mu ne, öyle bir şey veriyor. Vuramıyorlar yani kısacası. Hani her ne kadar damage'i çok aşırı kasmış olsa da şey yapamaz.
Yes.
Ee, mesela şimdi ben üç level'ım. Bu adam ortada kastı yedi level. Ama tabii ben sağda solda dolaştım.
Mm-hmm.
Ka- şey olmuş olsam kaç level'mış bu arkadaşlar? beş level.
So be it.
Aradaki fark bu. Şimdi
Agreed.
Alt Q tuşu şey yapmanızı sağlıyor.
Very well.
Ee, skill'leri aktif edip şey yapma şeyini e, sağlıyor işte. Bu Atropos diye bir hero.
Arrow, fly!
Gereksiz. Başka neyi anlatabilirim? Şurada Roshan var.
Good enough.
Bu e, ne kadar uzun süre yaşarsa, şu anda ilk dakikadan itibaren çıkıyor. Ne kadar şey yaşarsa, e, uzun süre yaşarsa o kadar güçleniyor.
Onward.
Yani ne kadar güçlense de işte buradan tabii geçmemek lazım. Saldım ben, sağ kliği bastım, tower vurdu bana.
Way journey.
Kuleler böyle vuruyor işte, onu da göstermiş olduk, aradan çıktı mesela. Burada ne çıkmış, burada çıkmamış. Demek ki yukarıda çıkmış. Çünkü her iki dakikada bir çıkıyor runlar. Şu anda sekizinci dakika.
To battle.
Bu Roshan, bunu öldürdüğümüzde içinden Aegis of, Immor- of the Immortal çıkıyor. Bu öldüğünüzde tekrar olduğunuz yerde dirilmenizi sağlıyor.
Agreed.
Ama bir ölüyorsun, üç saniye bekliyorsun, ondan sonra doğmuş oluyorsun. O ara işte combat bitmiş olabilir yani, ama yine de çok büyük avantaj sağlamış oluyor sana.
Onward.
Tabii onu tek başınıza kesmeyi denemeyin çünkü veya kasmadan denemeyin çünkü güçlü, bayağı güçlü bir şey.
I go in silence.
Ee,
Forward.
şimdilik bu kadar yeter herhalde. Dota hakkında e, bir bilgi vermiş oldum.
Good enough.
Yani gerekli bilgileri vermiş oldum size. Ee, Başka bir isteğiniz falan olursa, eksik gördüğünüz bir şey söylerseniz veya bilen arkadaşlar izlerse hatırlatırsa bana iyi olur.
Yes.
Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Ben Kutay.
My sentiments as well.
Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşelim.